Yani tavaf ederken La ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyeceksin. Bunun sevabı gidecek ölüye.
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübâreken fih cezilen cemilen daimen bidevâ mülkillah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Evet. Şimdi değerli hocam, birinci sorumuz, afişte bunu yapmıştık. Günümüzü özellikle meşgul eden bu Vahabiler, Selefiler ölmüş insanın arkasında Kur'an okunmaz ve Kur'an sadece diriler için ve Yasin-i Şerif okunmaz, Fatiha okunmaz diyerek böyle bir gündem oluşturmuşlar. Bununla alakalı bizim dinimizde hem ayet mi, hadis mi, böyle delilimiz var mı?
Evet.
Okunması nasıldır?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd. Şimdi açıkçası Abdülcemil Hocam <laughs> teşekkür ederiz önce. Allah razı olsun. <clears throat> Şimdi efendim Vahabilerin genelde söylemiş olduğu bir söz bu. Vefat eden kimsenin arkasından onun ruhu için, yani ona ahirette bir faydası olsun diye Kur'an-ı Kerim okunmaz ya da okunabilir mi acaba diye akıllara işte bir soru irat eden kimseler Vahabiler daha çok. Elbet yani tarihi süreçte yani bütün bir İslam tarihi boyunca bu olayı inceleyecek olursanız aslında bu başta İbn Teymiye'nin hem de ondan sonra gelen İbn Teymiye diye bir müsemma bir işte ilim ehli var. Geçmişte yaşamış, vefat etmiş. Bizatihi onun kendisinin eserlerde değindiği ya da onun ekolünü takip eden kimselerin ehl-i sünnet vel cemaatin muhalifine, yani mezahibi erba dediğimiz Hanefiler, Şafiler, Malikiler, Hanbeliler ve itikadi anlamda İmam Maturidi ve İmam Eş'ari bu genel tavra ve İslam ümmetinin büyük çoğunluğunun üzerinde icma etmiş olduğu bu genel fikirlere muhalif olarak İbn Teymiye'nin ve takipçilerinin söylediği şeyler genelde ne İbn Teymiye'den önce ne de onların takipçilerinden önce İslam tarihinde söylenmemiş şeyler oluyorlar. Altını çizerek söylüyorum. Daha önce, onlardan önce bunu söyleyen bir kimseyi bulmanız çok zor. Yani birçok noktada İbn Teymiye bir şeyler söylemiş. Ondan önce asırlar sonra gelmiş, peygamberden asırlar sonra gelmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ne sahabe efendilerimizden, ne tabi'in efendilerimizden, ne mezhep imamlarında İbn Teymiye denilen zatın söylediklerini söyleyen birisini göremiyorsunuz.
Yani dolayısıyla aslında İbn Teymiye'nin söylediği şeyler tam anlamıyla dini anlayışa sonradan sokuşturulan şeyler. Burada işin garip tarafı şu, yani şöyle bir gerçekten çok garip bir taraf var hocam. İbn Teymiye ve onun takip eden işte Vahabiler ya da Selefiler diye kendilerini isimlendiren kimseler Ehl-i Sünnet ulemayı işte Hanefileri de, Şafileri de, Maturidileri de, Eşarileri de bidatçilikle itham ederler. Yani derler ki sizde bidatler var derler. Ama fil hakika işin aslına baktığımızda çok garip. Bizatihi yani çevresindeki herkesi siz bidatçilersiniz, siz bidatçilersiniz, sizin yaptığınız şu şey bidattir, sizin yaptığınız bu şey sahabelerde yok diye itham eden adamlara baktığınızda aslında kendileri birçok bidatı dine sokuşturmuş, birçok söylemi sonradan işte Müslümanlara söylemişler ve öğretmişler. Piyasayı bu şekilde karıştırmışlardır. Bu konuda vefat eden bir kimsenin ardından acaba Kur'an-ı Kerim okunabilir mi konusu da onun dönemine kadar akıllara gelmemiş, yani bu acaba olabilir mi? Yok yok olamaz gibi bir surette akıllara gelmiş bir mesele değildir. Müslümanların hem sahabe efendilerimizin döneminde hem sonraki dönemlerde Müslümanların günlük hayatlarındaki mütearaf olan, yani bir örfe dönüşmüş. Yani yemek yemek, su içmek, işte dinlenmek, yatmak, kalkmak gibi mevzular. Nasıl bizim için normal? Yani Kur'an'dan, sünnetten yatmanın delili var mı kardeşim, uyumanın delili var mı filan gibi böyle bir takım şeyler hakkında deliller aramaya muhtaç olmadığımız gibi bütün çağlarda Müslüman insanlar alimlerinden işte normal avam halkına kadar herkesin yaşamında, günlük yaşamında bir örf haline gelmiş bir şeydi. Vefat eden kimselerin ardından Kur'an okumak. Ancak bu işte bu söylemiş olduğum isimlerden sonra bugün de hala yaşayan Vahabi fikirli insanlar tarafından söylenen, inkar edilen, ölünün arkasından Kur'an okunmaz diye inkar edilen aslında var olan bir hakikattir. Bakınız, biz dinimizi, sahih dinimizi Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel sözleri, fiilleri ve takriratı, yani hadis-i şeriflerden, daha sonra da bunların bütününü sahabe efendilerimizin yaşantısından anlarız. Yani bir Müslümanın dini anlayış şekli genel itibariyle temelde bu üçgenle sağlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'den sonra bizim temel olarak edineceğimiz bazı hadis kitapları var. İşte Sahih Buhari gibi, Sahih Müslim gibi Sünen kitapları var. Tirmizi'nin, Ebu Davud'un, İbn-i Mace'nin Sünen kitapları var. Ebu Davud'da ve İbn-i Mace'de, yani bizim Kur'an'dan sonra başüstü tutabileceğimiz birkaç kitaptan bir tanesi, iki tanesi bunlar. Sünen-i İbn-i Mace, Sünen Ebi Davud diye iki tane eser.
Bir de dört mezhep imamından bir tanesi olan Ahmet bin Hanbel'in çok büyük bir eseri var. Müsnedi. Müsnedi Ahmet bin Hanbel diye meşhurdur. Bu üç tane eserde geçen bir hadis-i şerif var. Üç tane sahih kaynakta geçiyor. Sahih hadisle, sahih senetle geliyor. Sahih hadistir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İkra'u ala mevtakum Yasin. İkra'u, okuyunuz, ala mevtakum, ölülerinize, vefat edenlerinize Yasin suresini okuyunuz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Açık net bir şekilde. Sünen Ebi Davud, Sünen İbn Mace ve Ahmet bin Hanbel rahimehullah'ın müsnedinde geçen hadis-i şeriftir. Senediyle alakalı herhangi bir tenkitte yapılmamış. Ha, işin yani garip tarafı Vahabilerden işte bir takım hadis ilminde kendisini ehil zanneden kimseler, Albani gibi mesela, bu tür hadis-i şeriflerin zayıf olduğunu söyleyebilirler. Ancak bir hadis-i şerifin zayıf olduğunu söylemek, onunla alakalı bir tenkitte bulunmak sizin itikadınıza bağlı olarak verilecek bir hüküm değildir. Yani ben bir Hanefi ve Maturidiyim. Şimdi benim itikadımı destekliyor diye peygamber aleyhine uydurulmuş bir hadisi tutup da sahih hadis olarak kabul edemem. Yani bütün güzel sözler ve doğru sözler doğru olduğu için ve güzel olduğu için hadis olmak zorunda değildir. Yani bütün güzel sözler hadis olmak zorunda değildir. Evet, hadis-i şeriflerin tamamı güzeldir. Ama güzel olan her söz hadis değil. Yani dolayısıyla benim itikadımı destekleyen bir cümle bulduğumda bu hadistir diye peygambere nispet edemem. Yani dolayısıyla hadis-i şeriflerin sahih mi, zayıf mı yoksa uydurulmuş bir hadis mi olduğu benim itikadıma göre değer kazanmaz. Bilakis hadis-i şeriflerin sahih mi, zayıf mı, kabul edilebilir mi, reddedilebilir mi, hangi seviyede olduğu usulü hadis ilminde belirtilen bir takım kriterler doğrultusunda yapılır. Ancak bu Vahabi dediğimiz kimseler, işte mesela onlardan Albani, Suriye'de yaşamış, Arnavut kökenli bir kimseydi. Hadis ilminde çok ciddi tahrifatı ve bozgunları olan bir kimsedir. Mesela bu hadis-i şerifle alakalı zayıf diyor bu hadis-i şerife. Yani siz yarın bir gün işte göbeğine kadar sakalı olan, bacağının yarısına kadar işte çemirlemiş bir işte pantolonla, şalvarla falan karşınıza çıkan takkesiz makkesiz böyle suratında zaten çok nur olmadığı için de belli eder kendisini bir Vahabi ile karşılaştığınızda bu hadis-i şerifi okusanız diyecek ki Albani bu hadis-i şerifi kabul etmiyor diyecek. Kardeşim, hadis-i şerif Sünen Ebi Davud'da geçiyor. Sünen İbn-i Mace'de geçiyor. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçiyor ve Albani denilen o küçük zata kadar koca koca geçmiş büyük alimlerin hepsi bu hadis-i şerifle amel etmiş ve hepsi bu hadis-i şerifi kabul etmiş. İkra'u ala mevtakum Yasin. Ölülerinize Yasin'i okuyunuz diye emrediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Albani'nin yani yanlış fasit itikadına uymuyor diye hadis-i şerife yapmış olduğu zayıftır söylemi kabul mü edilecek? Kabul edilmeyecek. Bakınız başka bir yine hocam Sahabe efendilerimizden Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'nın bir ifadesi var. Bu peygamberimize de nispet edilse de doğru olan bu sözün Abdullah İbni Ömer'in sözü olduğudur. Abdullah İbni Ömer Efendimiz buyuruyor ki bir yakınınız vefat ettiğinde, bir ölünüz olduğunda, bir cenazeniz olduğunda vel yukra ala ra'sihi bi fatihatil kitab. Baş ucunda Fatiha suresini okuyunuz. Tabi Fatiha'dan kastının Fatiha ve sonrasındaki Bakara suresi olduğunu söylüyor hadis şarihleri. Ve inde ricleyhi bi ahiril Bakara buyuruyor Abdullah İbni Ömer Efendimiz. Vefat eden kimsenin başucunda Bakara suresini Fatiha'dan başlayarak Bakara suresinin son kısımlarını da ayak ucunda okuyunuz diyor. Hadis-i şerifin son kısmında da fi kabrihi var. Kabrinde. Yani vefat eden kimsenin kabrinde başucunda Bakara suresinin ilk tarafları, son taraflarında da ayak ucunda okunmasını bizatihi sahabe efendilerimizin büyüklerinden hem de fakih olan sahabe efendilerimizden Abdullah İbni Ömer buyuruyor. Net, sarih bir hadis-i şeriftir. Yani Abdullah İbni Ömer'in sözüdür. Mevkuf bir hadis-i şeriftir bu yani. Evet.
Maşallah. Bu İbn-i Teymiye, buyurun.
Bununla beraber şunu da ifade etmekte fayda var. Şimdi Vahabiler cenazenin arkasından Kur'an okunmaz gibi ifadeler de bulunuyorlar. Tabii ki yani bununla alakalı bizim herhangi bir tereddütümüz yok. Çünkü yani geçmiş ümmetin bu zamana kadar bir tereddütü olmamıştır. Hadis-i şerifler açıkken. Ancak cenaze namazını Vahabiler de kılar. Cenaze namazı aslında bir duadır. Madem duanın ve kıraatın faydası olmuyor cenazeye, cenaze üzerine niye namaz kılıyorsunuz o zaman? Cenaze namazını kılmayın abi o zaman. Yani madem cenazeye bir faydası yok, cenaze namazını niye kılıyorsunuz? <laughs> Yani
O zaman Kur'an'dan şey dua ise siz bunun cenazeni niye kılmıyorsunuz?
tabii ki. Bununla beraber bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bineğindeyken küçük sahabe efendilerimizden birisi de arkasında, İbn Abbas Efendimiz rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Bir bayan geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bineğinin önünde duruyor. Bir şey soracağım diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de durduruyor bineğini, buyur diyor. Bayan diyor ki benim babam çok yaşlıyken hac vazifesi ona farz oldu. Şu anda yapabilecek bir halde değil. Onun yerine ben hac yapabilir miyim? Diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de evet diyor, yapabilirsin. Bu hadis doğrultusunda İmam Şafii'nin açık ifadeleri olmakla beraber birçok hadis şarihi şunu söylüyor. Bir kimse bir başka kimsenin yerine ister hayattayken işte hastalıktan dolayı ya da başka bir maniden, engelden dolayı hac yapamıyorsa, isterse de vefat etmiş olsun fark etmez, onun yerine bir başkası hac yapabilir. Bir başkasının vefat eden kimsenin yerine hac yapması ne demektir?
Yani hac onun vefat eden kimse için ne ifade edecektir? Zaten vefat etmiş. Hac gibi bir sorumluluğu yok ki. Hac yapmak, onun yerine hac yapmak ne ifade edecektir? Onun sevap hazinesine bir şeylerin yazılması, hac esnasında yapılacak duaların, zikirlerin, yapılacak hatmi şeriflerin, yapılacak tavafların sevabının vefat eden kimseye gitmesi ve vefat edenin o sevaplardan faydalanması içindir. Dolayısıyla vefat eden bir kimseye hac vazifesi ve hac vazifesi içerisinde yapılacak ve sevap kazandıracak bir takım ameller Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından onaylanmış ve onun sevabı vefat edene gidiyorsa, yani Kur'an-ı Kerim tavaf etmekten, tavaf esnasında yapacağınız zikirlerden daha düşük bir şey midir ki onun sevabı gitmesin? Yani tavaf ederken La ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyeceksin. Bunun sevabı gidecek ölüye. Ama Kur'an okuyacaksın, gitmeyecek. Niye? Kur'an bu zikirden daha mı düşük bir şeydir? Bu zikir insanların kelamıdır. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem kelamıdır. Müminlerin kelamıdır. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Evet.